Merhaba iddaa severler, merhaba canlarım. Yepyeni bir taktik videosuyla karşınızdayım. Bu taktik videomda sizlere 3-5 dakikada nasıl 2,5 gol üstlerini yakalayacağınızı anlatacağım. Ben hazırım, taktiğim hazır. Sizler de hazırsanız dilerseniz yavaş yavaş taktiğimizi anlatmaya geçelim. Öncelik olarak dikkat etmeniz gereken oranlardan bahsedeceğim. Devamında örnek maçlar, oynanmış maçlar üzerinden neler yapacağınızı, nasıl yapacağınızı anlatacağım. Son olarak da detaylı bir şekilde oynanmamış maçlar üzerinden bu taktiği sizlere göstere göstere anlatacağım ve videomu sonlandıracağım. Dilerseniz hemen dikkat etmemiz gereken oranlarla 2,5 gol üstü yakalama taktiğimize geçelim. Evet dostlar, sizler de 3-5 dakikada artık 2,5 gol üstlerini kuponlarınıza yazmak istiyorsanız burayı çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. 2,5 gol üstü yakalamak istiyorsak dikkat etmemiz gereken oran, dikkat etmemiz gereken yerler şunlar. İlk yarı 1,5 gol üstünün oranı 1.75 oran ya da 1.80 oran arasında olacak. 1.75, 1.76, 1.77, 1.78, 1.79 ve 1.80 oran arasında olacak. 2-3 golün aralığı ise 2.10 oranla 2.15 oran arasında olacak. Dikkat etmemiz gereken iki nokta, dikkat etmemiz gereken iki yer, dikkat etmemiz gereken iki husus bu. Gelin bunu sizlere oynanmış maçlar üzerinden göstere göstere anlatayım. Son olarak da oynanmamış maçlar üzerinden detaylı bir şekilde anlatmaya devam edeyim. Haydi hep birlikte örnek maçlarımızla videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Sıra geldi örnek maçlarımıza. Bu taktiği sizlere iki maç üzerinden anlatacağım. Hemen maçlarıma geçmek istiyorum. İlk olarak dikkat etmemiz gereken yer neresiydi? İlk yarı 1,5 gol üstünün oranı 1.75 oranla 1.80 oran arasında olacak demiştik. Bodo Glimt maçına baktığınızda ilk yarı 1,5 gol üstünün oranının 1.78 olduğunu görüyorsunuz ki maç zaten 2-3 sonuçlanmış. İkinci olarak neye bakıyorduk arkadaşlar? Toplam gol aralığına bakıyorduk. 2-3 golün aralığı 2.10 oranla 2.15 oran arasında olacak. Burada da 2.14 oran mevcut. Devam edelim.
Bir diğer maçımız ise Galatasaray Beşiktaş maçıydı. Burada da ilk yarı 1.5 gol üstün oranı 1.79. Gördüğünüz üzere 1.75 ile 1.80 oran arasında ve ikinci olarak dikkat etmemiz gereken yer ise 2-3 golün oranı. Bu 2-3 golün oranı da 2.10 ile 2.15 oran arasında olacak demiştik. Bu maçın da 2-3 gol aralığı 2.14. Gördüğünüz üzere maç 2-1 sonuçlanmış. Yalnız şuna dikkat edin arkadaşlar. Bu oranlar kapanış oranı olacak. Bazı arkadaşlar şimdi yoruma yazacak, abi kapanış oranını nereden bulacağız diye. Panik yapmanıza gerek yok. Maçın başlamasına 5-10 dakika kala artık oranlar değişmez. Sizler de maçın başlamasına 3-5 dakika kala kapanış oranı farz ederek bu oranları gördüğünüz takımlara, bu oranı gördüğünüz maçlara oynayabilirsiniz. Şimdi sizlere bunu bir de detaylı bir şekilde oynanmamış maçlar üzerinden anlatayım istiyorum. Dilerseniz hemen oynanmamış bir maçımızı bulalım ve nelere dikkat etmemiz gerektiğini, nasıl yapmamız gerektiğini hep birlikte öğrenelim. Evet kardeşlerim, sizlere en kolay şekilde 2.5 gol üstlerini nasıl yakalayacağınızı tane tane anlatmaya çalıştım. Dikkat etmeniz gereken oranlardan bahsettim. Sizlere örnek maçlarımı gözünüzün önüne serdim. Sıra geldi oynanmamış bir maç üzerinden bunu nasıl yapacağımı sizlere anlatmaya. Hemen bir maç bulalım. Ben sizler için bir maç seçtim arkadaşlar. Maçımızda PSV Groningen maçı. Bu maçla ilgili de oranların tutup tutmadığına hep birlikte bakalım. Ben bu maçı işaretlediğimde ki zaten birazdan bu konuya değineceğim. Neler olup bittiğini daha rahat bir şekilde anlayacaksınız. Şimdi öncelik olarak ilk dikkat etmemiz gereken yer neresiydi? İlk yarı 1.5 gol üstünün oranı ne olacaktı? 1.75 oranla 1.80 oran arasında olacak demiştik. Ki buraya baktığınızda ilk yarı 1.5 üstün oranının 1.78 olduğunu görüyoruz arkadaşlar. İkinci olarak neye dikkat edecektik? Toplam gol aralığı 2-3 golün oranı da 2.10 ile 2.15 oran arasında olacak demiştik. Toplam gol aralığına baktığımızda bu maçın 2-3 gol aralığının 2.16 olduğunu görüyoruz. Ben bu maçı seçtiğimde bu maçın 2-3 gol aralığı 2.14'tü. Şu an 2.16 oldu. İşte bütün iş burada bitiyor arkadaşlar. Maçın başlamasına çok az bir zaman kala, 3-5 dakika kala buradaki 2-3 golün oranı 2.10-2.15 oran arasına düşerse bu maça gönül rahatlığıyla sizler de 2.5 gol üstünü basıp geçebilirsiniz.
Düşmedi, 2.16 oranda kaldı. Abi bir baremden fark eder mi diyen arkadaşlara da sesleniyorum. Bence fark etmez ama yine de sizlere vermiş olduğum oranlardaki maçlara nokta atışı yaparsanız daha başarılı sonuçlara imza atarsınız diyorum. Burada da örnek olarak sizlere gösterdiğim maç PSV Groningen maçıydı. Bu tip 2-3 tane maçı bulup sizler de günlük cep harçlığınızı çıkarabilirsiniz ya da kasanızı 2'ye, 3'e, 5'e, 10'a katlayabilirsiniz. Yapmanız gerekenler bu kadar kolay, yapmanız gerekenler bu kadar basit. Her zaman söylüyorum, yine videonun sonunda söylemeye, papağan gibi tekrar etmeye mecburen devam etmek zorundayım. Sizlerden ricam lütfen kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece maçları, kuponları ve iddiayla ilgili de hiçbir videoyu kaçırmamış olacaksınız. Videomuza bir like bırakmayı, yoruma nokta dahi olsa koymayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizin kazanmasını istiyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.